Evet, tekrar hoş geldiniz. Birinci bölümde şey demiştik, dönüşüm yapalım. Şimdi sizi takip edenler ve bu konuşmamızdan, bu canlı yayınımızdan yaşadığınız farkındalık bazında takipçilerinize ve sizi ışık olarak gören kişilere <clears throat> katkı olmak için birkaç şeye ihtiyacınız var. Onları yapacağım. Ne yapacağımı da anlatmak için birazcık dünyanın tarihi geçeceğiz. Dediğim gibi dünyanın belli bir, hani nasıl bir insanın yaşam amacı var. Dünyanın da belli bir varoluşu ve amacı var. Ve bu amacı belli bir amacının belli bir planda yansıtıldı. İşte belli bir seviyeye ulaşmak, belli bir gelişimi yaşama ve şey de vardı. İşte şu döneme kadar şu noktaya gelmeliydi, o noktadan başlayıp şuraya gelmeliydi gibi dünyanın böyle bir yaşam planı vardı. Fakat insanlık bu dünyanın yaşam planına göre çok geride kaldı. Dünyamız kendi gelişiminin de çok geride kalmış ve 1984-1985 yılında gerçekleşen Harmoni Konferans'ta, bu tabii ki yüksek boyutlarda ve yönetici ruhlar tarafından gerçekleştiren bir Harmoni Konferanstı. Dünya deneyi devam mı, tamam mı? Hatta hatırlayın, 2012 yılında dünya sonu gelecek diye çok konuşuyorlardı. Sonra 2000'ler için de bunu konuşuyorlardı. Bu boşuna değildi çünkü gerçekten dünyanın son nokta yaklaşmıştı. Fakat yapılan Harmoni Konferans'ta şöyle bir karar alınıyor. Tamam, dünyaya son bir şans verelim. Ve o an itibariyle inanılmaz, inanılmaz derecede sayıda, inanılmaz sayıda dünyaya uyanmış ruhlar geliyor. O zamana kadar dünyada üstad bir ruhu gördüysen o üstad ruhu dünyadaki yaşamlarda ustadlaşıp belli bir noktaya geldi. Ama o yıllar itibariyle arada daha önce hiç deneyimi olmayan ama üstad olan da ruhlar gelmeye başladı. Dünya kristali kafesi Değişimlere, değişmeye başladı. Değişimler yaşadıkça insanlara imkanlar açıldı. Dediğim gibi titreşimlerle dönüşüm metodu 2000 yılında doğmazdı, olamazdı, oluşamazdı. 2012 yılında da olmazdı çünkü dünyanın kristali kafesi müsait değildi buna. Dünyanın frekansı buna müsait değildi. İnsanların zihnindeki ayarları müsait değildi. Ve en önemlisi dünyanın o kaderi, dünyanın son nokta ortadan kaldırdı. Şu an dünyanın herhangi bir planı yok. Gelişiminde bir planı yok. Eskiden bir şey vardı, şu noktaya mutlaka ulaşmalı. Artık bu yok. Dünyanın bir yaşam amacı yok diyebiliriz. Şu an dünyanın gidiş hattını burada yaşayan insanlar belirliyor. Özgür iradenin önemi şu an çok farklı bir noktada. Dolayısıyla az önce konuştuğumuz tüm bu konularda işte yalancı uyanışı yaşayıp insanlar dünyaya işte gelişiminde insanlığa çok zarar veriyorlar. İşte savaş. Dedik ya, savaşı savaşarak kazanamazsın, savaştan çıktığında kazanabilirsin. Çünkü bir dualitenin belli şeyleri. Hepsi şu noktaya geliyor. Biz dünyamız nereye gidebileceği, hangi yönde ilerleyeceği belirleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu gücü kabul etmenizi sağlayacağım. Kapsamlı bir çalışma yapacağım. Çünkü bu kelimeler ötesinde olan bir uygulama. Bu uygulama gerçekten az önce anlattığım bilgileri kabul edip mükemmel bir dönemde yaşadığınızı fark etmek ve dünyanın istediğiniz yönde realiteye ulaştırabilmek ve bu imkana sahipsiniz. Bu imkanı kabul etmenizi sağlayacak olan uygulamayı yapacağım. Bu uygulamayı çok farklı düzeylerde olmasını sağlayacağım. İnsanın enerjetik yapıda ve Merkaba boyutunda öncelikle tanıtalım. Dünyada son şartları ve dünyada son şeyleri, bu anlattığım bilgiyi her hücrenizde, DNA'nızın tüm tabakalarınızda ve Sizin enerjetik, ya nasıl anlatayım? Enerjetik kristalik bir yapınız var. Fiziki değildir, çok boyutlu alanda o. Ona dahil edelim. Ben onu şey gibi görüyorum. Bazı insanlar human design yapıyorlar. Hani human design'da çıkan çok ilginç bir matrix var. Başka yöntem de buna benzer bir matrix kullanıyor. Ruhun yaşam amacı hesaplayanlar. Ona gibi insanın gerçekten çok şey de numeroloji de bazen yapıyorlar orada. İnsanın kilit noktaları var. Tüm bir kilit noktasına dahil edip tüm parçalarınızın, tüm yanlarınızın ve enerjetik sisteminizin tüm noktaların dünyanın gidiş hattına etkileyebileceği gücünü kabul etmenizi, kabul edip bu noktadan yaşamanızı sağlayacak olan ayarlama yapacağım. Ha, bak çok güzel. Şimdi size dönüşüm yaparken şeyden gelmişti. Bahsettiğim insanın kristalik yapısı. Birebir öyle değil ama çok genel olarak çok benziyor. Bahsettiğim ve gördüğüm şeydir. Şeyden TTC kartların kutusunda öyle bir yapı. Çok güzel. Şimdi o bahsettim ya kilit noktalarda, işte o üçgenin zirveler kilit noktalar gibi. Yaşam çiçeğinde de kilit noktalar var, ona benzer. Ama şey yapalım, korku dönüştürelim ve algı dönüştürelim. Şey algısı, aydınlanma korkusu. Eskiden aydınlanmak demek fiziki bedeni terk etmek ve bırakmak ve bu bir zorunluluk gibi algınızda hala devam ediyor. Hala var ama zorunluluk gibi belli bir... Şu an az önce size yüklediğim imkanları kabul ettiğimde aydınlanmış bir insan noktada olacağım. Ama bu insan dünyadan kopuyor, dünyayla bağlantı kaybediyor. Bu algı dönüştürelim. Çünkü tutuyor. O gücü, o bahsettiğim şeyi dünyanın gidiş hattını belirleyen insan olma ve bunun için o şeyi, yeteneği, imkanları kullanma şeyinizi kısıtlıyor.
Tam tersi, dünya ile bağlantınız sizi bu noktada nasıl destekleyebilir tanıtalım. Çünkü dünya, yer küremiz de bunu istiyor artık. Dünyamız da titreşimlerini yükseltiyor ve bu tür şeyi istiyor. Ve çok güzel bir beceri yükleyeceğim. Çünkü bu beceri olmadan gerçekleriyle yüzleşmek çok zor. Çünkü olan bitenleri gördüğünde karamsarlığa kapılıyorsun. Fakat imkan görme becerisi, çıkış görme, daha doğrusu beğenmediğiniz bir şeyi fark ettiğinizde ya da sizi korkutan, sizi üzen bir gidiş hattı, bir olayı fark ettiğinizde onu değiştirmek için imkanları görme becerisi. Ama şeyi unutmamak lazım. <clears throat> Kişi bazında konuşuyoruz. Bir olay, bir şeyi, haberi, bir şey aldığınızda, duyduğunuzda üzülüyorsunuz ve diyorsunuz ki hani bu beni üzmesin, bu beni bu şekilde etkilemesin, nasıl bir imkanı var bulup da kendiniz için, başkaları için değil. Burada çok enteresan ve bir öneri daha. Eski bir yayın da vardı galiba, bununla ilgili daha şey konuşmuştuk. Bireysel, yazım vardı. Bireysel deneyim çok değerlidir. Bütünlük içinde bireysellik. Şu an insanlığın öğrenmesi gereken o. Bütünlüğün içinde bireysellik ama sağlıklı, güzel bir bireysellik. Şu ana kadar insanlık bunu öğrenemedi. Bütünlüğün içinde bireysellik dediğinde bencilliği ve ben, başka kim, hiç kimse umurumda değil, ben. Fakat asıl olarak gerçek <clears throat> bütünlük içinde bireysellik şu. Bir olay var. Evet, beni etkilemesin. Ben bu olaydan nasıl çıkabilirim? Hangi imkanlara sahibim? Ben evet kendime odaklıyım. Fakat ben bunu başarabilirim. Kimseyi ezmeden, kimseden bir şeyler eksik etmeden başarabilirim. Ve o zaman işte herkes bunu kendi hayatı bazında başarabilirse sonuç olarak <clears throat> bütünlükte sonuç alırız. Anlatabildim mi demek istediğimi? Ve Bu anlattığım bütünlük içindeki bireyselliğe gerçek bakışı yükleyelim. Ve buna gerçek, aslında doğal hakkınız var buna. Doğal hakkınızı yapılandıralım. Şu an az önce gönderdiğim resimden o insanın kristalik enerjik yapısı demiştim ya, şey gibi geldi, kar tanesi geldi. Baktığın zaman bir kar tabakası ama içine girdiğinde o tabakaya oluşan eşsiz kar taneler. Kar tanesinden aynısını bulamazsın. Çok ilginç değil mi? Ama işte biz de öyleyiz. Biz bütünlükte insanlığı oluşturup ama içinde bir özel ve özgün kişilikler. Resim görmek için yorum bölüme girmek lazım. Direkt gruptan girdiyseniz göremezsiniz. Şeyden gönderdim çünkü yorum kısmından göndermiştim. Okey, yapılan değişiklikleri entegre edelim. Entegre edelim ve sorularınızı alabilirim. Anlatmak istediğim başka bir şey vardı. Nisan çalışması ile ilgili o enerjiyi bir daha yakalarsam, 2 Nisan, 3 Nisan, hani demiştim ya kayıtlar için 28 son gün. Eğer minimum sayısına ulaşmazsak, minimum sayısına ulaştık. Dolayısıyla Nisan çalışmasına kayıtlar devam ediyor. Artık kesin gerçekleşecek. Son gün diye bir kayıt tarihi yok. Hatta Nisan boyunca çalışmayı denebilirsiniz. Ejderhanın gücünü arkanıza almak. Zaten kanalda da yaptım. Bu çalışmayla ilgili yapmak istediğim birkaç yorum vardı. Hatta Nisan ayı ile ilgili. Şu an Ejderha yılı ilginç bir yıl şu açısından. Zaten bundan yaşadığımız önceki 3 yılı da öyleydi. Gelecek yılların gidiş hattını belirleyen. Önceki yılları kaçırdıysanız <laughs> bu yıl son. Yani şu yaşadığımız yıl ilerideki 7 yılı üzerinde bir etki yaratacak yıl. Yani bu sene başladığınız işi gelecek 7 yıl içinde hani gündemde olacak bir iştir sizin için. Dolayısıyla bu yılı gerçekten verimli kullanıp Kolaylıkla bazı hedeflere ulaşabilirsiniz. Ve bu yılın enerjisinin etkisini çok net göreceğimiz ay Nisan ayı. Nisan ayı çalışmasına katılmayı mutlaka önerdiğim bazı doğum haritalara sahipleri var. Haritanızda ejderha varsa mutlaka her iki bölümüne katılın. Çünkü haritada ejderhanın olması yıl boyunca dikkat edilmesi bazı konulara işaret ediyor ve o konuları bilmek zaten hani kendini olumsuzluklardan önlemektir. Bugünkü yayınla ilgili var mı sorularınız ya da nasıl buldunuz, ne düşünüyorsunuz? Ben konuştum, ben katkıda bulundum. Şimdi de geri dönüş katkı sizden. Alma verme dengesi konuşuluyor biliyorsunuz. Gerçekten de alma verme dengesi var. Fakat tabii kimisi çok aşırı önem veriyor, kimisi çok farklı bilgiler var. Zaman zaman kendi açımızdan alma verme dengesi anlatıyoruz. Alma verme dengesi vermek, verdiğinde geri ne şartlarda bir şey alacaksın. Bu tür yayınları ben yapıyorsam geri hani almaya beklediğim geri dönüş tüm yayınlar için geçerli. Kendinizi izleyip yorum yapmanız, sohbetimize dahil olmanız, bu benim için alma verme dengesini sağlayan. Fakat eğer yorum yapmak istemiyorsunuz ya da hani yorum yapmaya, hiç canlı yayına şey yapmaya ya da işte sizi sosyal medyada etkileyip paylaşım yapmanıza istemiyorum diyorsanız geçen gün kanalda yayınlamıştım. Maddi olarak herhangi bir rakamı gönderip bu alma verme dengesini sağlayabilirsiniz. Çünkü biliyorum kimisi bazı takipçiler var, iş için kullandıkları hesapları veya kendini açığa çıkartmak istemedikleri için olabilir. Ama yorum yapmıyorsanız sürekli dinleyip dönüşümlerden faydalanıp ama devamında kendinizi izleyip bir şey paylaşmıyorsanız belli bir noktadan sonra artık alma verme dengesi bozulmaya başlıyor ama kendi açımdan ben alma verme dengeyle çalışıyorum. Dolayısıyla belli bir noktadan sonra sizin hayatınızda ters dönmemesi için ya işte geri dönüş yapınız, geri dönüş yorum olarak olabilir. Sosyal medyada beni etiketlemek ve düşüncelerinizi paylaşmakla olur. Ya da bunları girmeyeceğim diyorsanız hani Ben madde olarak bunun bir şey yapmak istiyorum. Onun da link üzerinden yapabilirsiniz. Muhteşemdi. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum canım İrina. Her buluşma katkı dolu. Çok çok mutlu oldum. Birçok sorumun cevabını buldum. Güzel. Harikaydı. Çok ama çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Funda Hanım. Son dakikada size yazdım, katıldınız, alana katkı oldunuz. Neden enerjim düşük olduğunu anladım. Çok sevindim. Kayıt olmuyor sanırım. Bilmiyorum. Kayıt oluyor ama paylaşır mıyım? Onu yayından sonra karar vereceğim. Duyuruda kayıt olmayacak diye yazmıştım ama paylaşılmayacak diye yazmıştım ama konuşanlara, şeylere göre karar veririm. Birazdan düşünürüm onu. Bu dönemde yaşanan birçok durumu açıklayan bir yayın oldu. Hı. Bazı oyunların kazananı yoktur. Oyundan çıkmak gerekir. Farkında oldum fakat seçme konusunda istekli olmadığım bir durum. Teşekkür ederim. Sorular bakıyorum var mı diye. Soru. Pek çok cevabı aldınız ki mutluyum buna. Bir soru vardı yayın sırasında. Gördüm onu hemen tabii uçtuğu için. Fakat şu an tekrar onu görmüyorum ama hatırladığım kadarıyla yanlış şey neydi? Yalancı uyanış sendromu ile ilgili. Nasıl anlar bir insan şeyse? Ya şunu söyleyeyim. Acaba ben de yalancı uyanış var mı diye düşünerek bunu yazdıysanız ki yazan kişi şu an TDM1 eğitiminde ve şeyden hani TDM1 eğitiminde işte hedefinizi belirlemek, yani bugüne kadar yaptığımız derslerin cevapları okuduğum için kesin emin olun ki siz yalancı uyanışta değilsiniz. Ama genel olarak merak ediyorsanız şeyi, göstergeleri, buna anlattığım bir yayın vardı. Bakarım bulursam paylaşırım. Eğer bu yayını hatırlayan varsa linki atarsanız sevinirim. Daha kolay benim için olur. Ben aramam. Ama takipte kalın, kanalımın şeyde bulduğumda paylaşırım. Başkaları bu şeyde olduğunu anlamak için önemli. Stres bağımlılığı aşmak için önerileriniz, uygulamalar var mı? Stres bağımlılığını beden boyutunda, öncelikle hormonsal boyutunda bunu çözmek, ondan sonra inançlarla çalışmak. Genelde stres bağımlılığı daha çok açık olan insanlar, baskı altında yaşamaya alışmış olanlar. Şeyi gördüm çok şeyde işte alanda şeyde. Eğer insan çocukluğundan diyelim ki despotik bir baba ya da anne ve sürekli kendini bir baskı altında hissedip o şekilde büyüdüyse ileride strese daha çok açık olur. Hani stresi çeker, kendi yaratmak ister. Çünkü o baskı hissetmek ister sürekli. Bazı çok daha çok nadir ama yine de anne karnı döneminde bile değil, doğum anında orada bir baskı fiziki olarak hissediyoruz ve doğuştan sonra bazen o baskı ihtiyacı devam ettiriyoruz. O zaman bu ise eğer doğum anıyla alakalıysa daha kolay oradaki şeyleri hafızasını temizleyip şeyler yapmak, arındırmak daha kolay. Fakat her ikisi de şuna mutlaka bakmak lazım. Hormon bağımlılığı, işte kortizol, adrenalin, diğer hormonların bedeninde ve hormonal biraz da takip etmek, belli bir süre takip etmeniz gerekecek. Çünkü hormonların dengeledikten sonra bir iki saat içinde denge değişebilir. Hormonlar çok çabuk yaşadığımız olaylardan ve bulunduğumuz şartlardan değişebilir. Anlık değişen bir şeydir. Dolayısıyla düzenli olarak onları dengelemek veya işte kortizolun düşük ya da tam tersi yüksek olduğunu, o da önemli biliyorsanız gibi gibi.
Evet, sorularınız kalmadı. Teşekkür ederim katıldığınız için. Spontane ve spiritüel bir yayındı. Güzeldi. Ben çok keyif aldım. Ah, bilmiyorum, belki de farkında değilsiniz ama büyük bir yolculuk yaptık. Oldukça enerji çalkaladık, karıştırdık, ettik. Şu an hafif bir mental yorgunluğu hissediyorum. Çünkü ben hani resmen bir sezgilerin boşalması yaşadım. Ama keyifli, şey gibi hani tam tadı damağında kalır. Öyle bir yayın oldu. Her bir yani canlı katılıp enerjilerle katkınız için teşekkür ederim. Sizi takip edenler için ışık olduğunuzu unutmayın. Ve haftaya 2 Nisan, 3 Nisan Ejderhanın gücünü arkasına almak çalışmada birlikte olacağız. Keyif alıyorsanız ve dönüşüm istiyorsanız, aslında çok da Çin astrolojisini merak etmiyorsanız bile benimle olmak ve hani dönüşümleri anlatımını beğeniyorsanız katılabilirsiniz rahatlıkla. Oldukça keyifli ve aktif ve bol farkındalıklı geçecek. Ayrıca çalışmayı planladığımdan şu an gittikçe dolduruyorum. <laughs> Şey oluyor. Rezonanslı aktivasyonları hazırlıyorum ki çok özel. Normal hani gündüz saatinde yakalayamayacağınız ama onları gündüz saatine denk getirerek hazırlayacağım. Güzel olacak. Eğleneceğiz, dönüşeceğiz. Eminim katkı olacak. Onun için şey gibi algı hissettim. Hani Çin astrolojisi merak etmiyorsam, hani çok şey bu konularda değilsem, hani bana ne gibi katkı olur? Eminim yine de katkı olacak. Çünkü sadece astrolojik şeyleri bakmayacağım. Enerjiyi hani artık spiritüel mentor olarak astroloji deneyimine dayanarak yapacağım. Hani tamamen astrolojik şey yanı değil. Evet. Keyifli bir hafta sonu diliyorum ve görüşmek üzere.